Gel. Aç Ömer'i aç. Ben de Ömer aç. Aç Ömer aç. Evet. Pas yap. Pas. Evet. Bir daha aç. Evet Ömer. Pas yap. Gördüğüne pas. Evet. Aferin Salih. Evet devam. Devam. Evet oyna Berat. Evet. Aferin Salih. Offside'siniz Hamza, Kerim yardım. Beraber. Bak millet nerede? Evet bravo. Şimdi kaparsak. Evet. Şimdi ön oyna. Evet. Bırak Veysel. Hadi bakalım Kerim. Kerim pas Kerim. Gol. Devam. Kerim daha önce Kerim. Boşta arkadaşımızı da atabiliriz değil mi? Veysel pasla çıkıyoruz. Uzun vurmuyoruz. Taç at. Barış doğru taç at. Evet Krasic devam. Ömer pas. Gördüğüne pas. Çıktı. Çıktı. Tamam Muhammed aç. Ömer at sizde. Gördüğüne pas. Bak açıl. Kullan bütün alanı. Göster arkadaşına. Ömer ön oyna aslanım. Bak Metehan da var. Şey de var. Salih geldi. Evet. Dinle. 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 Hayır. Bak. İyi. Doğru taç atıyoruz. Gel Ömer. Bak. Bu kadar mesafeye aç biraz daha Salih. Aç. Herkes gelmedi buraya. Toplanma. Bak gösteriyorum sadece. Bertu. Bak dinle. Dinle. Gösteriyorum sadece. Bak Ömer. Ayaklarım bu. Bırak alma şimdi Bertu. Metehan dur burada. Bak bu. Gel bana doğru biraz. Bak. Taç bu. Bak. Doğrusu bu. Tamam. Böyle taç yok. Bak geldim attım. At bir tane. At bakalım bir tane. Basma. Metehan. Baran bırak. At bakalım doğru taç. Çizgiye basmıyorum. Gel bir daha. Ver. Bak ayaklarım çizgidedir. Ayaklarım kalkmıyor bak. Attım. Tamam mı? Hadi bir tane yapalım. Devam edeceğiz. At bakalım doğru taç. Çizgiye de basma. Metehan'ı at. Basma. Basma tamam. Devam. Aferin Ömer. Bravo. Doğru taç atıyoruz. Evet pas yap bakalım. Bertu. Devam et. Devam et. Buluştur bakayım Bertu. Pas. Evet. Aferin Emirhan. Bravo Salih. Evet devam. Çıktı tamam. Doğru taç atıyorum. Bertu senin nasıl attım? Evet. Aferin Salih. Gol olsun Krasic. Daha iyi vuruş. Evet Berat pasla başla aferin.
Devam. Savunma yok mu Yeşil? Gol yiyor Talha. Eyvah. Beraber Talha gol yiyoruz Bertu. Beyter kısa başla pas. Pas. Evet Bertu. Pas. Pas. Aferin Bertu. Evet. Ver pasını. Bravo Bertu, devam. Bravo, tamam. Aferin Bertu. Bak hemen beraber dörtlü beşli niye kalıyoruz? Beraber koşuyoruz. Aferin. Bravo Baran. Evet taç. Ege at. Ben de varım, oyna. Doğru taç at. At. Evet Ege. Haydi. Ben de varım bak, oyna hadi. Haydi aç göster. Evet. Göster. Bertu pas. Krasic gol olsun. Oyna Berat. Berat. Oyna. Haydi. Haydi bakayım. Devam. Pas yap. Haydi Krasic beraber. Evet aferin Salih. Metan devam. Evet Hamza ben de varım. Aferin oyna. Eyvah Metan.
Lan ne tutuyorsun beni?
Haydi Muhammed git pas işte.
Ver diyor ya.
Bravo Baran. Devam Berat. Aferin Baran. Evet Hamza pas. Kerim offside'da kalma, biraz daha gel. Evet şu an değilsin. Pas Bertu. Aferin Bertu. Bir daha pas. Evet Ege aferin. Baran. Evet Bertu bravo. Evet iste bakalım Salih iste. Evet Metan top iste. Aferin. İndir topu yere. Evet devam. Aferin.
Aferin.
Pas. Pas hep pas.
Hadi. Hadi. Ya. Hocam bunlar hep offside'de bekliyor.
Evet. Devam.
Hocam yok hocam. Ya
Bravo taç at. Doğru taç at. Metan doğru atıyoruz. Salih iste. Evet.
çok hızlı gidiyordu. Koşamadım.
At Barış da var.
Devam. Evet Ege oyna. Evet. Devam. Haydi bakayım Muhammed. Gol olsun. Bravo Muhammed. 1-1. Berat başla. Berat 1-1 başladı. Aferin Krasic. Bravo, iyi müdahale. Emrehan doğru taç atıyorum. Gösterdiğimiz gibi bak.
Onlar da
Evet devam. Evet devam. Devam bakayım. Buluştur Emirhan. Taç. Aferin taç. İyi müdahale. Haydi beraber dönüyoruz. Salih haydi aslanım. Kullan bakayım hemen. Hamza var. Evet Hamza. Bak Salih de geldi. Aferin Salih. Metan daha iyi vuruş. Devam. Devam. Aferin. Evet yerleş.
İyi misin? Faysal gel, iyi misin?
Egemen pas, Ege pas. Evet pas. Haydi göster.
Hocam.
Haydi Berat bak kaç kişi bir dakika. Bak kaç kişi bak. Bertu çıksanıza gösterseniz ya. Hep aynı yerde duruyorsunuz. Talha gel böyle. Gel. Atak yapacağız değil mi? Aynı yerde durmayacağız. Bak atak yapıyoruz. Talha evet. Atak yapıyoruz bak kaç kişiyiz?
Geç, ortaya geç.
Evet Muhammed al. Bir daha at bana. At. Evet. Daha iyi pas. Bir daha al.
Gel.
Devam et.
Gel.
Aferin. Devam şimdi Salih. Aferin. Tut topu ilk baş. Evet at taç. Hamza ilk baş topu tut. Yetişemezsin öbür türlü.
Muhammed yanlış şöyle.
Doğru taç at.
Gel.
Evet Baran çok iyi bak topu. Evet aferin Baran. Evet. Metan pas. Aferin. Aferin bak devam. Evet. Evet Emirhan. Gol olsun Hamza. Eyvah Hamza gitti. Gol kaçtı Hamza. Bertu pas aslanım pas.
Bertu. Klasik. Klasik.
Klasik haydi bakayım klasik.
Adamın arkasında niye duruyorsun? Adamın arkasında dur.
Aferin Baran aferin. Oyna Salih. Bravo Salih.
Çık.
Oyna hadi oyna devam. Evet.
Pardon hocam.
Hamza buluştur bakayım. Kerim'i buluştur.
Gel. Aferin sana.
Devam. Bak tamam ben zaten doğru taç at.
Evet, ben de varım bak.
Bakma çizgiye, ayaklarını da kaldırma.
Haydi.
Gel.
Yerleşme. Evet Ege, pas.
Egemen. Ege.
Bertu da var. Evet, Bertu işte hemen.
Hocam.
Aferin Bertu, pas. Pas.
Bertu. Bertu.
Aferin Bertu. Hadi bakayım Kırısış.
Bertu.
Oturmuyoruz Baran.
Tamam pardon.
Ömer. Kalk. Kerim gel aslanım. Evet. Çıktık beraber bak.
Ortaya amca. Ya hocam bana Bert'in yaptığı faul değil miydi ya?
Ömer üstüne atacak. Evet. Aferin, devam bak.
Bertu. Faul değil miydi ya?
Emirhan yardım geriye. Evet, taç at.
Ya hocam ben şurada Bert'in yaptığı faul'e çıkmışım da yapılan faul değil miydi ya hocam?
Hakem öyle gördü. Kötü hakem var.
Hakem gördü mü? Hakem gördü mü?
Evet, taç at.
Görmedi.
Emirhan iste. Evet Bertu.
Ne
Aferin. Evet. Şimdi atak. Devam bakayım Kerim.
Nasıl?
Bırak Veysel, bırak.
Şut. Gel.
İşte şimdi Talha aç. Aç. Kısa başla, kısa. Veysel. İyi buluştur. Evet. Evet. Devam Ömer. Bravo, pas.
Hocam işte.
Taç at. Evet, aç bakayım şimdi Barış. Aç. Pas isteyin. Evet Emirhan pas iste. Ömer pas iste. Evet, tut bakayım topu. Aferin Hamza. Şimdi pas. Gel, ben de varım. Aferin, devam. Devam Kerim, git. Evet Kerim, devam bakalım.
Kerim.
Evet, buluştur. Tamam, bravo Kerim, vur. Bravo, tamam, aferin, iyi atak, tamam. Bravo size.
Ya dur.
Dönüyoruz ama şimdi bak. Emirhan, Metehan dönüyor. Salih, evet. 1-1. Bravo Baran. Evet, pas yap Barış. Haydi.
Gel gel gel.
Bravo, pas. Muhammed pas yap aslanım Berat. Evet. Bravo, iyi mücadele. Gol. Berat kaldır.
Ben baktım yumurta.
Berat kaldır arkadaşını. Evet. Metehan kullanacak. Gel böyle. Gel. Metehan iyi kesiyoruz. Kısa boylu. Gel böyle gel. Koşarak gideceğiz hep beraber. Gel Salih gel.
Barış arkada kal. Evet.
Salih, Ömer.
Gel böyle Salih. Ömer kal arkada. Evet. Koşarak. Evet. Tamam. Devam. Aç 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 sağla. Evet. Aç. Evet.
Hocam.
Eyvah.
Hocam. Hocam.
Güzel sağla. Taç at. Evet. Aç bakayım şimdi bak. Bertu yanına al. Kapattı tamam. İyi vur bakayım Barış. Tamam. Aferin Barış. İyi vuruş, aferin.
Gel geri.
Gördüğüme pas. İyi mücadele, bravo. Aferin Kerim. Penaltı.
Hocam hocam
Ben öyle gördüm, penaltı. Haydi. Bravo, çok iyi penaltı. Metehan bir de sen at. Aferin Kerim.
oğlum bir faul yaptı. Bir öndeyiz. Ben de atarsam değil
Düşmesi gerekmiyor. Berat ayağını salladı, gördüm ben.
Ege ben hocam kırmızı
Evet.
Tamam sen direkt adam
Bravo. Devam. Çok keyifli.
Gel gel.
Aferin bana. Devam.
Hocam burada bir şey yok.
Yok bir şey, devam. Taç at. Bırak bitti, bırak bitti. Kale başladı. Evet. Aferin Salih. Bas, bas, devam.
Hocam nerede yediğini kabul ediyor.
Ya hakem çok kötü, ne yapalım, hakem kötü.
Hocam o faul görmüyor mu? Hadi Emir çabuk.
Evet. Pas yap Bertu. Ankara pas. Pas aferin bak, gördüğüme pas. Muhammed var. Muhammed de var. Aferin.
Gel. Salih.
Evet, devam. Metan dön bakalım şimdi. Devam edin topla bak, önünüz bomboş. Talha defansa. Evet. Bravo. İyi atak, tamam. İyi atak. Evet, çık git git. Bertu gideceksen git. Evet, oyna bakalım. Ege bir daha. Evet. Berat devam. Pas yap bakalım. Ege iste. Evet, aferin pas. Eyvah Ege.
Berat kayma. Ayakta kal.
Gel
Ege pas. Pas. Aferin be. Bravo Barış. Oyna bakalım. Evet. Devam Metehan. Buluştur bakalım. Evet. Bir daha. Hamza bir daha pas. Aferin Hamza. Gol olsun. Bravo. Çok güzel gol. Bravo. Aferin. Devam.
Taha geri oynama.
Aferin. Devam. İyi mücadele. Pas.
Paşa bir kere daha Gel lan.
Evet. Oyna. Eyvah. Devam bakayım Bertu. Aferin. Bravo Barış. İyi mücadele. Devam.
Gel gel.
Aferin. İyi mücadele. Bertu buluştur.
Sen de. Kim hocam var?
Aç şimdi. Emirhan var bak. Tut topu ilk baş Emirhan. Evet. Metehan göster. Emirhan pas aslanım pas. Talha bak buraya evet. İyi pas. Evet. Veysel ben de varım. Evet. Çık bakalım. Çık.
Hocam.
Evet.
Gel. Hocam.
Aferin Ömer. Devam Ege.
Hocam.
Devam. Görmedi hakem. Buluştur. Baran var.
Dikkatli git.
Evet.
Gel.
Talha. Ben de varım.
Taha.
Ben de varım.
Taha. Gel.
Taç. Doğru taç at. Hadi Krasic pas işte. Bitiriyoruz haydi.
Taha. Ama hocam da hep kaleye atıyor. Taha.
Talha bak Krasic de var. At kaleye dönsün.
Oğlum. Taha.
Evet. Kaptırma. Yavaş. Yavaş Muhammed. Evet. Aferin Talha. Metehan at. İyi korner atıyoruz Metehan geç. Salih devam et. Evet. Bak arkada kim kalıyor? Barış. Gol iste.
Gel buraya.
Arkaya bak. Evet. İyi Metehan koşarak gidiyor.
Oğlum bana bak lan.
Evet. Bravo. Bravo Metehan.
Atmayın öyle.
Haydi bakalım. Beraber ama şimdi beraber.
Ege gel.
Beraber koşuyoruz. Kaçmak yok, yok.
Ege.
Devam. Haydi. Kırmızı. Aç bakayım şimdi Emirhan. Salih. Top iste. Evet Barış. Top iste. Bak burada Barış.
Hocam geliyor.
Haydi pas iste.
Ne?
Bir daha al. Salih bir daha kaleci bir daha aç.
Salih.
Evet. Evet.
Şimdi pasla çıkıyorum bak. Aferin. Bravo. Çok iyi çıktın. Tarih ters. Tamam, iyi atak. Aferin bak. Pasla çıktın. Bravo. Aferin. İlk baş tut topu Ege. Kötü, tamam. Oyna Barış. Ben de varım. Oyna. Evet. Bravo Metehan. Devam et bakalım. Evet. Devam. Çıktı, bırak. Bırak. Muhammed doğru taç at. Ege işte. Ege var bak. Doğru taç at Muhammed. İkiye basma. Bravo gençler. Bak Ege. Ege var. Muhammed iyi oyna bak. Hadi Baran. Berat, Baran git. Baran pil bitti Baran. Oyna. Evet Hamza devam et. Devam et bakayım. Kerim offside bak. Devam et Hamza. Devam et. Geliyor. Evet. Evet. Taç. Aferin, iyi mücadele. Bravo taç. Oyna Metehan'a bak. Oyna. Metehan oyna. Haydi. Bravo Kerim. Berat çok çıkma. Gel böyle. Gel orta.